Meltem, öğrenciler ve velileri yakından ilgilendiren çalışma tamamlandı. Üniversitelerden sonra lise eğitiminin de kısalacağı gündeme geldi. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz günlerde üniversite eğitiminin üç yıla düşürüleceği gündeme gelmişti. Şimdi de liseler için aynısı gündemde. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de on iki yıllık zorunlu eğitiminin kısalması için hazırlanan raporun tamamlandığını açıkladı. Hazırlanan rapor ilk kabine toplantısında gündeme gelecek ve çalışmalara ilgili çalışmalarla ilgili son durum masaya yatırılacak. Peki üzerinde çalışılan formüller neler? Aslında oldukça merak edilen bir konu. Mevcut eğitim sistemi dört artı dört artı dörtten oluşuyor. İlk önce ilköğretim, ortaokul ve lise eğitimi zorunlu olarak on iki yıla tekabül ediyor. Bu sistemi revize etmek için üç artı bir ve iki artı iki sistemleri üzerinde duruluyor. Bu modeller lise eğitimini daha esnek ve öğrenci merkezli hale getirmeyi, merkezi sınavların baskısını azaltmayı ve öğrencileri erken yaşta mesleki eğitime yönlendirmeyi hedefliyor. Bunun altını çizelim. Tabii çalışılan formüller var dedik. İki başlığa dikkat çekmiştik. Bunlardan birisi üç artı bir. Peki üç artı bir nasıl bir eğitim sistemi? Dilerseniz onu da aktaralım. Buna göre lisede zorunlu eğitim üç yıla indirilecek ve diğer bir yıl bu kapsamda öğrencilere on birinci sınıfta diploma verilecek ki on ikinci sınıfsa isteğe bağlı olarak okunacak. Üniversiteye gitmek isteyen öğrenciler on ikinci sınıfa devam edecek. Ancak üniversiteye gitmek istemeyen öğrenciler on birinci sınıfta liseden ayrılacak ki ayrılması sonucunda da yine bir diploma alacak. Bunun da altını çizmekte fayda var. Üzerinde çalışılan bir diğer sistemde iki artı iki modeli. Bu modele göre de zorunlu eğitim süresinin iki yıl olması planlanıyor. İsteyen öğrencilere iki yıl daha eğitim verilecek. Mesleki anlamda ilerlemek isteyenler ise meslek eğitim merkezi, açık öğretim ya da istihdam programlarına yönlendirilecek. Tabii yaş modeli de öğrenciler için zorunlu eğitim, eğitimi tamamlama yaşı belirlenmesi tartışılıyor. Buna göre lise öğrencileri on altı yaşını doldurduğunda diploma alabilecek. Bunun altını çizmekte fayda var. Tabii mevcutta on iki yıl zorunlu eğitim sonrası yaklaşık sekiz yüz binin üzerinde öğrenci her yıl üniversitelere ön lisans ve lisans kayıt yaptırıyorlar. Bunun altını çizmekte fayda var. Neredeyse tüm öğrenciler kısacası yüksek öğretim kurumlarına kayıt yaptırıyor. Tabii bu da eğitim süresini on iki yıl değil de